yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört Perşembe. İsrail yardım bekleyenlere saldırdı.
لنقل المساعدات لشمال قطاع غزة.
İsrail Gazze'de insani yardım almak için bekleyen sivillere saldırdı. Katliamda yüz dört Filistinli yaşamını yitirdi.
من شمال قطاع غزة أثناء انتظار مساعدات.
Dört buçuk ayı aşkın süredir kadın çocuk demeden masum sivillere saldıran İsrail, Gazze'de yeni bir vahşete yol açtı.
وتوجه
İsrail'in yardım konvoylarının Gazze'ye girişine izin vermemesi nedeniyle gıda sıkıntısı büyüyordu. Halk, Gazze'nin güneyindeki Nablusi kavşağına gelen insani yardım tırlarına akın etti. Kalabalık artarken İsrail ordusu gıda almaya çalışan sivillere ateş açtı. Katliamda yüz dört Filistinli yaşamını yitirdi, yedi yüz altmış kişi de yaralandı.
عدد من الشهداء من شمال قطاع غزة أثناء انتظار مساعدات إلى إلى شمال.
Yaralılar at arabalarıyla hastanelere götürüldü. İsrail ordusu katliam sonrası kan donduran bir açıklama yaptı. İzdiham nedeniyle askerlerinin tehlike altına girdiğini öne sürdü. Bu nedenle kalabalığa ateş açıldığını savundu. Katliama dünyadan tepki yağmaya başladı.